Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Challenge olduktan sonra biliyorsunuz ki normalde çok fazla bakmıyorum sıralamaya ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda Katarina West birincisiyim. West'te birinci olmuşuz. Hepiniz hayırlı olsun. Şu anda baktığım site farklı bir site bu arada. Bu site win rate'e göre değil de solo queue puanınıza bakıyor arkadaşlar. Şu anda da West'teki en yüksek puanlı Katarina oyuncusu benim. Yani birinci sıradayım. Gördüğünüz gibi One Trick sıralama. Yani bunu gidip profesörden de bakabilirsiniz ama profesör çok saçma gösteriyor. Genelde win rate'e bakıyor bak. Adam mesela Master kanka 4 puan. Adam daha yeni Master'a çıkmış mesela. Birinci gösteriyor. Bence çok saçma. Bence buradan bakılmalı. En yüksek LP'li Katarina oyuncusu benim arkadaşlar. İşte bu. Tek challenger benim bakın. Tek challenger. Diğerlerinin hepsi Grandmaster Master. Bunun şerefine sizden kaç beğeni bekliyorum bir dakika. Şu 1076 LP'yim ya şu anda. O 76'ya 2-0 koyun, 7600 beğeni gelir mi? West birinciliğin şerefine gelir ya. Ne diyorsunuz? Bero gelir mi hocam? Sen söyle. 61'de win rate'im var bu arada. Güzel maç. Güzel oyun. Gördüğünüz gibi herkesten farklı build kasmışım. Bu arada elektrik ver, isabet ve Liandry kasmışım bakın. Genellikle herkes aynı build'i kasmış. Çok farklı bir oyuncuyuz ya. <laughs> Çok farklı bir oyuncuyuz ya. Neyse. O şekildeydi arkadaşlar. Bu arada Hesap.com.tr'de şu anda bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Hesap.com.tr'ye kayıt olup üstüne alışveriş yaparsanız eğer rastgele iki tane kişiyi çekeceğiz. O iki kişi de çekiliş yani site bakiyesi kazanacak. Site bakiyesi de 500 lira kişi başı. Yani istediğiniz oyunlarda falan kullanabilirsiniz. Eğer alışveriş yapmazsanız da çekilişler kısmında şöyle bir saniye göstereyim hemen. Hemen şu şekilde çekilişimiz mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1600 TL değerinde. Burada katıl olacak sizde. Ben kendi hesabımdan girdiğim için gözükmüyor ama katıl dediğiniz anda tık diye katılır. Haberiniz olsun. Açıklama kısmına iki linki de koyacağım. Dur şimdi ben küfür etmeyecektim değil mi? Doğru. Tamam onu unutmayalım da. Zaten küfür edeceğimi zannetmiyorum. Çok küfür eden birisi de değilim. O yüzden sıkıntı yok. Mesela hassiktir küfürden sayılır mı? Hassiktir veya ananı satayım. Bu tarz şeyler küfürden sayılıyor mu? Sayılmaz bence ya.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Nasıl sayılıyor oğlum? Oha. O kadar da ya bilmiyorum ya. Hassikome peki? Hassikome sayılır mı? Onu desek. Oğlum o öyle de çok şey olur yani. Kasıntı olur. O da mı sayılır? Besinlik. Güzel farmladık. Adam yok.
Dönüş yok.
Bir rakip katledildi.
Kork benden.
Takımından biri katledildi.
Oyunun kurallarını boş ver.
Biraz hasar mı aldık sanki?
Oto atak basmadım. <gasps> Oto atak basamadım.
Sızlanıyorum.
Aa! Oh! Oğlum şaka yapıyorsun ya. Fena kötü oynadım yalnız. Burayı kesebilirsek ama iyi olur. Tamam. Word mü?
Bir rakibi
Abi pushlasın şurası ya. Pot almadım ama adam da pot almamış. Ay. Bunu vursaydım iyiydi.
Hedefe doğru.
Tamam güzel. Nice. Ney? Kule ne yapıyorsun kule?
Merhamet.
Neyse base atalım. Şimdi adamı Q ile dürtmem lazım benim. Sadece Q ile dürtmem lazım. Bak Q'm ne kadar vuruyor görüyor musun? Fena can yakıyor Q'muz.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Tamam 6 level oldum. Geliyorum. Kes onu.
Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Yeneriz bu arada bunları.
Katliam başladı.
Aa ölmedi mi? Vur şunu bir tane bir tane. Aa! Bunu kes.
İyiysen iyi olur. Dönüş yok.
Bir rakibi katletti.
Oğlum neler oluyor ya? Şu 350 gold'u alamadık. Eleman yaşadı bir şekilde. Adam yine base'lemiş olabilir. Bakalım biz de mi base'leyelim? Yani base'lesem alabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden donduracağız. Tam base'lememiş mi? Arkadaşlar sizler de Hesap.com.tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir RP satın alabilirsiniz. Sitedeki RP'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz burada. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Bu ne oğlum, adam CC'den çıkamadı.
Neden? Yapabiliyorum. Dostlarını yakın tut.
Buraya bir şeyler yapılır mı? Burada olduğumuzu biliyorlar galiba. Boş boş ya burası. Ben niye buraya geldim ki abi? Ya aynen öldür kanka ya.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Aynen ya.
Geri çekil.
Ya kanka yardım edin ya, yardım edin ya, yardım edin. Yardım edin.
Belaya hazır mısın?
<laughs> Allah'ım ya. Neyse kuleyi aldık ama. Brom tapa gideceğim mi acaba?
Ne o? Yoksa korktun mu?
Aynen kanka ya. Bence FF atalım bu maç. Hızlıca next game'e geçelim. Aha, bunu da kes.
Oyunun
Kes bunu da ya, kes. Go go go, devam devam devam. Aa. Güzel oldu bu killer. Tamam, Shadow Flame bitti. Şimdi hiçlik almam lazım. Hiçlik botu geliştireceğiz. Ondan sonra ne alabilirim bilmiyorum açıkçası.
Dans edelim.
Yalnız burası çok tehlikeli. Abi bu Kled'e ne yapacağız? Kled niye bu kadar güçlü? Herkes alıyor bu aralarda. Kled'e ne oldu? Al işte. Oğlum yardım edin lan.
Belaya hazır mısın?
Bu ne oğlum, sen ayı mısın ya?
Takımından biri katledildi.
Baksana oğlum adama bak yani. Her maçıma gelen her Kled böyle oynuyor ya, istisnasız. Adam 14 level bir de. Maşallah. Oğlum adamlar Atakan'ı da alıyor. Alo.
Seçimini yap.
Her şeyi sağlayacağız mı böyle?
Takımından biri katledildi.
Adamın ultisi var yani, ne yapabilirim ki?
Dönüş yok.
Geliyorum, geldim geldim geldim. Oyna oyna oyna. Oyna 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 oyna. Oyna lan. Allah'ım. Kaçtı adamlar ya. Hepsi mi kaçar ya?
Oyunun
Aha, biri kaçamadı.
Huu! Alistar geliyor, Alistar geliyor, Alistar geliyor, Alistar geliyor. Aa, kaç kaç kaç. Aha. Kesin lan şunu. Kes lan oğlum, kesin. <gasps> Bir yere TP geldi. Oğlum comeback yeri burası mı acaba? 3K gold'um var. Alistar geliyor. <laughs> Aa. Kes bunu kanka.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Güzel. Oğlum Mejai'yi mi çekseydim acaba? Ama Mejai riskli ya. Ayakkabıyı da upgrade'ledim. Ya burası Zhonya Rabadon gibi. Ya da Zhonya'yı hiç almayacağım. Mejai'ye çevireceğim onu. Şuraya da Rabadon çekeceğim. Zhonya'sız oynayacağım. Ki Zhonya'sız oynanabilir bu maç bence. Bence oynanır.
Hedefe doğru.
Adamların vision'ı da yok zaten. Bunu alalım bence dümdüz. Oğlum ölme, ne yapıyorsun?
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Of, canlara bak, canlara bak. Yapma. Huu! Oğlum Kyle son anda ulti attı ya. Vallahi son anda ulti attı adam, şanslı. Keşke Zhonya'm olsaydı şu an.
Oyunun kurallarını boz.
Oğlum öyle dalınır mı?
Yoksa korktun mu?
<laughs> Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Yok böyle bir şey. Böyle bir kere gördünüz mü hayatınızda peki? Hem baronu alıyorum, hem adamları kesiyorum. Yani ne yapayım daha ben bilmiyorum ya. Anasının.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Vlad trolledi ama ya. Burayı trolledi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aha, gel buraya.
Belaya hazır mıyız?
Seriye bağladın. Rakip ikiledi.
Tutuyorum adamı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum bitti lan oyun. <laughs> Oyun bitti.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Kurallarını
Bitti mi?
etti.
boş.
Woo! Baba! Baba! Bu 42k hasar. YouTube'daki kardeşlerim de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel video oldu. Güzel bir carry videosu oldu gerçekten. Heyecanlı maçtı. Baron'u falan da çaldık zaten. Her şeyi yaptık yani. 42k hasar. Şu 4-2'nin yanına 2-0 ekle. 4200 like bekliyorum sizden. Okey.
Dönüş yok.
Abi 2 level diff nasıl oluyor ya?
Üzgün.
Ben öldüm ama ya kanka. Anasını sikeyim böyle oyunun ya. Yazıyorum. Ananın gel tek at. Orospu evladı. Gel tek at. Gel tek at ya. Vallahi gel tek.
Bunu sevdim.
Nefret ediyorum bu oyundan. Nefret. Ölmeyecek. Nefret ediyorum bu oyundan ya.
Seçimimi
Ben yardım edeyim kral sana.
biliyorum. Oyunun kurallarını
Rakibi katlettin.
Güzel.
Are you winning, son?
Dönüş yok.
Ne yapıyorsun kanka sen? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya? Aha. Oynayışa bak, ezik. Kudurmuş, fena kudurmuş. Öyle böyle değil yani.
Dönüş yok.
Oğlum ne oluyor? Ne bu ne lan? Aha koyayım. Alametin trolü gördünüz mü?
Belaya
Kanka öl! Öl a**ayım, ne yapıyor oğlum bu Naafiri? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı yemelik ya. Ay ananı avradını. Alamet kurtları takip etti oğlum. Çöpe gitti anasını satayım. Sylas intiliyor en azından da. Lan yakaladık. Öldürün lan. Oğlum eş, oğlum ulti ne? Tristan'a mı attın ultiyi? Okey. Nice. Ben bir anda topladım bu arada, fark ettiyseniz. Gerçekten bir anda topladım. Baya kötüydü durumum. Farm diff falan da kötüydü. Bir anda topladık, garip. Rohan güzel shutdown verdi.
Belaya
Top'tan devam o zaman. Adamlar da burayı alacak.
seçimimi yaptım.
Geldim ben de. Hadi reis hadi. Kanka Sylas kuleyi mi aldı ya?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Oğlum adama ulti atamadım lan. O neymiş öyle? Aa. Kurda dönüştüğü için ulti atamıyordum. Mejai'yi çekilir mi acaba ya? Çok pis çekesim geldi ha. Mejai'yi yani. Geldi lan oraya. Yapma. Yapma oğlum. Flash atsaydın ya. Amına koyayım, öldük. Hepsi öldü orada. Ben yokum bir de.
İşte bu. <laughs> İşte bu.
Oyunun kuralları
Baba. Baba taşıdı burayı. Baba taşıdı burayı. Klip al, klip al, klip al burayı. Instagram yorumlarını şu an görebiliyorum. Kanka bir şey mi yaptın? Kanka.
belaya.
Lan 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 lan. Şşş. Lan ne yapıyorsun, dur. Ohoho. Maç galiba Drake almakla bitmeyecek.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
<laughs> Ay, destan yazdı. Aynen öyle.
Zevkle.
Yasuo base atmıyor. Devam, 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 devam. Oğlum adamlar ne yapıyor? Trollüyorlar mı? Bitirin burada. <laughs> Nasıl yani? Aa, adamlar trollüyor ya. Ya hayır hayır hayır. Hayır ya. Shield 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 shield. Ah, hayır hayır, önüme geçin.
Hazır.
Tamam, çıkın çıkın. Abi Zhonya çok kötü ya. Yemin ediyorum çok kötü.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ne yapıyor lan? Tamam salalım. Bence şu an Baron alırız.
Belaya hazır mısın?
Yardım. Kanka yardım ama ne yapıyorsunuz ki? Kimi Neeko'yu mu kesiyorsunuz harbi ya? Alın abi hızlıca. Oğlum çaldıracak. Hadi hadi hadi. Allah senin belanı. Ya kanka. Gerçekten yani.
Başlasın artık.
Oğlum kimse yılan dişi almamış lan karşıda. Çok garip değil mi? Salak mı lan bunlar? Bayağı salaklar. Ivern artı Lulu var oğlum. Yani bu nasıl bir...
Sevdim.
Bayağı salaklık ya. Ne işe yarıyor? Yılan dışı. Kalkan kırıyor. Bir 300 gol sonra yani fight atsak daha iyiydi ama galiba fight çıkacak burada. Oğlum bu ne? Birisi duvar açıyor, birisi trap koyuyor. Baksana adamlara. Bay bay. Öldünüz kanka. GG. Lan bana mı vuruyor bu? Adamlar gerçekten yılan dışı almadan oyun bitirdi. Günün zeka seviyesi anasını satayım ya. GG. YouTube'a attık o zaman maçı ya. O yüzden güzel maç oldu bayağı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de belli edin arkadaşlar. En azından bir 2000 beğeni gelsin, ben de anlayayım. Okey. Hasarı da gösterelim. Ya first item olmasa bile bence ikinci item garanti alması lazımdı. Kararma yerine gidersin Shojin alırsın. Ondan sonra kalkan yayı alırsın yani. Kalkan yayı diyorum ya, yılan dışı. Ben niye kalkan yayıyla yılan dışını karıştırıyorum acaba? Evet, 65K'da hasar. Gayet güzel.